Pas Andreas Beck. Beck ortaladı. Necip ve Tolgay. Tolgay tek top. Quaresma. Quaresma sert orta, uzak bölgede gol geliyor. Gol! Gol Adriano! Gol, gol, gol! Beşiktaş bir sıfır öne. Marek Hamšík sağ kanada pas. Callejon kontrol. Callejon ortaya sert. Golü yedik. Mertens. Jorginho. Aboubakar araya girdi. Aboubakar gol pozisyonu. Haydi yap şunu. Yaptı. Yaptı. Attı. Aboubakar attı. Aboubakar bekledi. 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 Attı golünü Napoli'de. Zieliński derinlemesine yerden. Callejon Fabri ikinci hamle. Fabri. Penaltı kararı. Penaltı kararı. Bir önde Beşiktaş deplasmanda Insigne. Fabri. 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 Fabri kurtardı. Fabri. Zieliński. Zieliński'nin ortası. Caner. Penaltıyı verdi maçın hakemi. Bu maçta ikinci kez Gabbiadini. Gabbiadini. Gol. altmış dokuzuncu dakika. Quaresma orta. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Gol, gol, gol. Aboubakar'ın gecesi. Aboubakar'ın golü. Aboubakar.